2, 3, 4.
Muhittin'in yerinde olmayı ne çok isterdim Azem. Nasıl seviniyor, nasıl yapışmış hayata. Bir avuç yeşillik, bir avuç su, küçük bir tarla nasıl mutlu ediyor. Oysa benim için hayatın tadı yok artık. Sen de öyle. Bir düşüncen, inandığın bir dava var. Benim inandığım hiçbir şey kalmamış. Ben bitmişim.
İnsan tükenmez Cemil. Yetinen insan tükenir yalnız. Sen öyle yaptın. Kazandıklarınla yetindin.
Yetinmedim, yoruldum.
Amacın zengin olmaktı. Oldun ve senin için her şey bitti. O noktadan itibaren çürüme başladı sende.
Çürüme. Evet, çürüme. Çürüme. İçimde bir şeylerin yıkıldığını seziyorum Azem. Yer sarsılıyor sanki.
Yer sarsılmıyor, sen sarsılıyorsun.
Ben?
Ne yapıyor bunlar?
Sefaletimizin resmini çekiyorlar.
O kadar tarihi güzel yerlerimiz varken burayı niye çekiyorlar? Mani olalım.
Biz sefaletimize mani olacağız. Bir gün gelecek bunlar bizim sefaletimizin resmini çekemeyecekler.